Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Uzun bir ara dedim çünkü nişan işimiz vardı. Oğlumuzu nişanlandırdık. Ayrıca hastanede işlerim vardı. Bu arada sizden bayağı bir ayrı kaldım. Çekimlerime ilk önce Kastamonu'dan başlamaya karar verdim. Bugün Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı'nda sizlere ilk videomu yayınlayacağım. Bundan sonra da sürekli pazarları dolaşıp videoları paylaşacağım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma yorumda ve beğenide bulunmayı, hatta takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet, abim bunları toplamış. Soralım bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Sabah geldin.
Hoş bulduk. Kaç tane?
Abi burada yirmi beş tane, on üç tane de köyde var. Bir tır, al, bir tır alacağız Allah nasip ederse.
Kaça? Sen şimdi bunları topladın.
Evet.
Nereden geldin?
Ben buralıyım.
Taş köprü mü neresi?
Ben merkezliyim, bu yedi sekiz kilometre köyü.
yedi sekiz. Kaça topladık bunu?
Abi burada on dörtten on dokuza kadar buzağı var.
on dörtten on dokuza kadar
Iğdır'a gidecek.
Iğdır'a götüreceğim. Iğdır'da pazar kapalı mı ya? Şartmış var mı?
Yok, Iğdır kapalı değil abi.
Tamam. Ağrı kapanmış.
Ağrı kapalı.
Kars kapanmış.
Yozgat da kapandı dün.
Evet, Sorgun da kapandı. Hayırlısı olsun diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar burada da simentaller var yaşında. Ne istiyoruz bunlara?
Aytekin Tanrıverdi.
Bunlara yirmi beş diyoruz abi.
yirmi beş. Biterse son kaça biter?
yirmi dörde biter.
yirmi dörde biter. Alıcısına hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Hayırlı olsun abi.
Şöyle de gösterelim.
Bu arkadaş da alıcı. Bunu da göster. Çek.
Nereden geldin?
Biz Kırıkkale Çelik'ten geldik abim ya.
Kırıkkale'den geldin. Böyle güzel diziyorlar da parası birazcık şey olunca insanlar geri duruyor.
Biraz pahalı. Et piyasası biraz bu ara gevşek de biraz geri çıkışa geçti.
Hayırlısı olsun diyelim herkese. Eyvallah.
He?
Şu beş tane değil mi? Kaça bitti bunlar?
İkisi kırk beş.
Şu ikisi kırk beş.
kırk beş.
yirmi altı.
Şu yirmi altı.
Bu yirmi altı bine bitti. Maşallah. Bunlar?
elli beş.
Bunlar da elli beşe bitti.
elli beş. Bunlar da elli beşe bitti.
İkisi. Hayırlı olsun.
Bunlar Kırıkkale Çelikli'ye gidiyor.
Kırıkkale'ye gidecek.
Aynen öyle.
Benim yolum Amasya. Öbür taraf olsaydı sizle birlikte gelirdim.
Yolun açık olsun, götürdük biz de abim ya.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Hadi abi kendine iyi bak.
Kaç aylıktı bunlar biliyor musun?
sekiz dokuz aylık var. O bir yaşında var.
on altı bin lira gitti.
on altı bin liraya satıldı. on altı buçuğa.
on altı bin beş yüze satılmış. Alana hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet, görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
Vallahi geldim şöyle dizmişsin inci gibi.
Evet abi.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar sekiz ile on iki ay arası. dokuz, altı.
Yani karış.
Karışık abi.
Ne istiyoruz üst üste?
Bunlara on sekizler diyoruz. İkramımız da var abi.
on sekiz bin diyoruz. İkram var.
Evet abi.
Nasıl piyasa?
İthal lafından sonra durgun abi.
Ya İtalya'da yüz elli bin mal gelecek diyorlar. yüz elli bin zaten şöyle söyleyeyim. Bir ayda Kars'tan çıkan mal yani. yüz elli bin.
Öyle de abi işte ortalığa dedikodusu yetiyor yani.
Ya, yeter. Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Ver abi. on altışar buçuk verdiler, veremedim.
Hayırlısı.
Sağ ol abim.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah. Kaça bitti?
Zararına zararına al.
Ya zarar olmamıştır.
On bir bin beş yüz.
on bir bin beş yüz.
O, he? otuz bir bin beş yüz ha.
otuz bir bin beş yüz. Heh, seni de çekeyim.
Abi <laughs> otuz bir bin beş yüze bitti. Hayırlı olsun.
Ha gidiyor.
Hayırlı olsun.
Buzağısı da var mı onun?
Yok yok, dost yok.
Tamam. İnekle birlikte ikisi otuz bir bin beş yüz. Hayırlı olsun diyelim.
Hamile bu, hamile.
Bu gebe.
Gebe.
Ne istiyorsun buna?
Buna mı? on beş diyor.
on beş. Buzağı?
on dört buçuğa vereceğiz.
Buzağa kaç istiyorsun?
Buna sekiz buçuk diyor.
Buna sekiz bin verecek.
sekize vereceğiz.
İyi hayırlısı inşallah.
Tamam.
Ayağımız uğurlu gelir, satarsın bak.
Aman inşallah, Allah razı olsun.
Kaç istiyorsun bunlara?
Ben çok ben mesai mesai başlayayım.
Kaça vereceksin ya?
Mesai başlayacak bizim de.
Kaç istiyorsun bunlara?
Bu ikisini altmış istiyoruz abi.
İkisini altmış.
Evet abi.
Maşallah.
Bu hangi kanal abi? Kanal.
Şu inekler de senin de değil mi?
He?
Şu inekler de senin.
Bizim de abi.
Bunlar kısır mı?
Bunlar buzlacı abi.
Gebe mi?
Gebe abi.
Kaç aylık?
Bunlar sekizer aylık.
sekiz aylık. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar otuz beşer istiyoruz abi.
otuz beş, otuz beş, yetmiş.
Evet.
Fiyat veren var mı? Fiyat veren var mı?
Fiyat şu an yok. yetmiş iki.
Anladım.
Hayırlısı. Evet. Burada da bir tane ham düvemiz var. iki yaşına yeni girmiş. Ne istiyoruz buna?
on sekiz.
on sekiz istiyoruz. Fiyat veren oldu mu?
İşte on altı verdiler az önce.
on altı verdiler. Olmadı. Yandaki inek de senin mi? Tamam. Hayırlısı inşallah satarsın.
Zor yürüyorsun diye ya.
Kaç aylıklar bunlar?
Bunlar da birer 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 buçuk yaşında. Birer buçuk.
Ne istiyoruz? Fiyat ne istiyoruz?
Bunlara yirmi altı istiyor.
yirmi altışar istiyoruz. Şunlar da senin mi? Şunlar.
Onlar hak abi.
Hakkı abi bunlar kaç lira?
Abi bunlar otuz iki diyoruz.
İkisine.
Evet.
Fiyat veren var mı? Soran var mı?
Şu anda daha bir şey yok. Birkaç tane sattık, bunlar kaldı.
Bugün dışarıdan gelen de var yani ha piyasada.
Çok bugün çok.
Geç kaldık pazara bugün.
Pazarda bugün bir kaynaşma var.
Evet. Hayırlısı olsun diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah kardeşim.
Hakkı abi görüşürüz.
Abim görüşürüz.
Hepsi dişi.
He düve topladık abi. Bir, bir, bir üç bin tane lazım bize de.
Ha. üç bin tane lazım sana.
Bursa'ya götüreceğiz abi, Bursa'ya.
Bursa'ya.
Et, et balık, et, et balık.
Arkadaşlar duydu şimdi. üç bin tane. Kaça bitti abi bunlar?
Vallahi beş buçuk, altı, altı buçuk.
O civarda bitti.
Aha.
Türkiye'nin her yerinden topluyorsun. Yoksa Kastamonu.
Burayı tercih ediyoruz. Buranın sağlık sağlık sorunu yok.
Doğru.
Sağlık sorunu yok. Hasta çıkmıyor buranın malı. O yüzden buradan topluyoruz.
Evet. Hayırlısı olsun.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Şöyle toplamış abim.
Dozun senin mi kral?
üç bin tane lazım dedi vallahi. Bir numarasını alalım. İlgilenenler ulaşsın ona.
Evet.
İyi pazarlık yapıyorlar, hemen yakalan. Ne oldu?
Yok yok.
Kameranın hattına vereceksin.
Bu adam sabahtan beri, sabahtan beri bu adam laf konuşuyor diye alıyorum. Yoksa almayacağım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kaça bitti?
on beş. on beş buçuk.
on beş bin beş yüz. Şöyle çek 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 çek.
Hayırlı olsun.
Evet.
Yine alırsın sen.
Bu da. Arkadaşlar burada da kısır inek var. üç tane. Sahibi de yanımda. Yakışıklı kardeşim. Nasılsın?
İyi Aytekin abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz. Sizi iyi olunca ben de iyi oluyorum ya.
Allah iyilikler versin. De bizim halimiz çok iyiye gitmiyor.
Sıkıntılar büyük.
Evet. Maalesef.
Ne istiyoruz bu üç ineğe?
Onlara on dörder bin lira diyoruz Aytekin abi.
on dört bin lira. Burada kesim ücretleri ne oldu Kastamonu'da?
Kesim ücretleri inek yetmiş yetmiş beş arasında, dana da doksanla doksan beş arasında değişiyor.
Evet. Hayırlısı olsun diyelim ya.
Eyvallah.
İnşallah satar dönersin.
Nasip inşallah.
Şu malaklar kimin?
Malaklar arkadaşımızın burada.
Ona da sorsaydık ama fiyatlarını. Sen biliyor musun?
Üçüne elli beş bin lira istiyor.
Üçüne elli beş. Dişi hepsi değil mi?
İki tanesi dişi, bir tanesi erkek.
İnşallah o da satar.
İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Arkadaşlar şurada da güzel simental danalar var. Ama sahibi satamamış, morali bozuk kaçtı. Vallahi kaçtı. <laughs> Ne istiyor acaba bunlara ya?
Aynen öyle. Abi. Şuna kırk sekiz.
Şuna kırk sekiz bin diyor.
Evet. Şu ikisine yetmiş beş.
Şu ikisine de yetmiş beş.
Buna da otuz bir.
Buna da otuz bir mi?
Aynen abi.
He. Şu ellerimi deyim de satsın bir an önce.
Doğru.
Uğurludur.
Aynen öyle. Bir el de- değsin onlara abi.
Hayvanlar da maşallah.
Simentallerin ana yurdu.
Arkadaşlar burada da düveler var. Sahibi de yanımda. Kim konuşacak?
Sen abi.
Dadayım da.
Anlamıyorsun.
Abi nasılsın?
Abi pazar.
O muhtar.
Bırak. İyi değil. Gel bir kere pazarlık yapıyoruz gel.
Kaç aylıktı bunlar?
Bunlar birer buçuk yaşında.
Hadi.
Bir buçuk yaşında. Ha, arkada da pazarlık yapıyoruz dedi.
Kardeşin öyle.
on altı milyar.
Bir şey diyeceğim. Bunu kardeşine yaz bırak. Bir şey diyeceğim.
Cevdet abi çıkamıyor mu?
Bende bende kalmaz. Vallahi kalmaz. Ne diyeyim abi? Bak ben sana tutup da on iki on üç vermiyorum.
Cevdet abi kalmaz da öyle o paralara falan alamadık ki biz.
Bak dinle tamam mı? Bana bunu bunu bana böyle yazacaksın. Bırak bırak. Fazla da uzat.
Kaç abi?
on dört bana vallahi bana öyle yazacaksın bunu.
Yo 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 Cevdet abi. Sen hiç, hiç müşteri olma abi.
Bu bir tek şey bak bu bir tek şey bana böyle yazacaksın. Bana fazla konuşma. Ben bana bu bir tek şey yazacaksın.
Cevdet abi. Cevdet abi sen on, bak sen on beş buçuk olsun.
Abi ya bırak.
Eğer gözün olsun.
Vallahi on beş on beşe tabi olsun ben olsa keserim öyle değil. Bana bunu on dört fiyat yazacaksın. Ben bunu kendime alıyorum. Satmaya ne almıyorum.
Ya şunu diyor ya şunu on dört diyor ya. Ya biz yanındakini veremiyoruz onu.
Bana fazla hayır.
Sen ne yapıyorsun abi elini?
Ha şart olsun yanındaki gibi gel bak bir dakika almışım ben sana şey bırak işi uzatma değil bırak.
Eğer şeydekilere veriyorsun ya Cemal'dekilere.
İyi tamam. İyi tamam bırak.
Verirken veriyorsun ya abi.
Cemal, Cemal'dakilere vereydim ve veriyordum değil. Cemal'dakileri alıp o adama verecektim ben tamam mı? Ben, ben bunu da tamam şey tamam.
Tamam uzatma, tatlandırma. Tatlandırma işi, tatlandırma işi.
Bana bana bunu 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 bana hayır bunu bana on dörde vereceksin.
on beş buçuğa.
Bana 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 vereceksin bana bana.
Cevdet abi sen vallahi yan.
Bana vereceksin on beşine bırak.
Cevdet abi on beşe yapalım mı?
Oğlum bunu bana vereceksin. on dörde bana vereceksin.
Adam ne diyor la?
Bak değil değil.
Bak kırkıda pazara gel.
Hem de bizim Taşköprü'nün tecirlerinden ben bir sürü laf eşittim anla.
İyi uzatma tamam uzatma. Ya ne işleyeceksin ne ne?
Vallahi eşittim ben hiç. E sen diyorlar böyle böyle. Ben dedim öyle bir şey değil dedim. Ben o adamla ortak aldım ortak sattım dedim.
Ya iyi uzatma tamam tatlandırma işi uzat.
Tamam işte benden öyle alacaksın bak.
Tamam on beş buçuk lira diyorsun diyorsun.
Vallahi değil bana bir şey konuşmayacaksın on dört lira.
Konuş o zaman.
Bana on dört lira yazacaksın onu vereceksin.
O zaman hiç dokunma Cevdet. Sen de başka yerden bak. Hadi.
Cevdet abi on beşe yapalım on beşe.
Hayır benden Cihangir benden almayacaksın zaten. on beş de almayacaksın benden. Benden on dörde vereceksin. Bende kalmaz ki. Kur'an çarptı.
Bizde kalır mı?
Sen, sende hiç kalmaz.
E o zaman uzatma on beş lira.
Ama bak anlamıyorsun ki.
Madem bir şey de şu bak uzatma.
Ha, hayır.
on beş lira uzatma ya.
İyi Cevdet abi ya.
Hayır. Sen benim abimsin. Ben de ben... Değil almaz.
Ya şey Serdar vallahi az oluyor ya.
Alan!
Lan Cevdet abi yapmıyorsun işi ya.
Hayırlı olsun. Hangisiydi? Çeksin bakalım.
Çektin mi doğru söyle.
Çektim.
Çekmedinse aramız açılı bak.
Çektim abi, ne demek ya?
Bırak bunu çekme bu uyuz.
<laughs> Hangisini aldın?
Abi bu uyuz.
Şunu on dört buçuğa mı?
Hangi kanal abi?
YouTube'da Aytekin Tanrıverdi. Çok dil döktü. <laughs> Vallahi billahi. Hayırlı olsun tekrar abi. on dört bin beş yüze bitti. Kaç aylık bu?
dokuz on aylık.
dokuz on aylık. Heh, düvelerin fiyatlarını alalım şimdi.
Buyur abi.
Düvelere ne diyoruz abi?
Abi bunları on üç bin beş yüz diyoruz.
on üç bin beş yüz. Biraz önce sormuştuk.
Tanesi. Bu adam almayacağım. Hüseyin abi.
Biraz tanıyorsan söyle. <laughs> Adamlar Kastamonu'ya gelsin.
Oğlum müşteri, müşteri gelsin oğlum. Fazla söyleyince müşteri mi geliyor Kastamonu'ya?
Fazla değil. Normal fiyat neyse onu söylüyoruz.
Tabii tabii ne istediyse onu söylüyor.
Yani kimseyi kandırmıyoruz burada.
Yok yok öyle bir şey yok.
Videoyu izleyip gelecek insanlar.
Tabii tabii.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi. Allah'a emanet. Buzağları da soralım. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Şunları gördüm hemen sorayım dedim. Kaç aylık bunlar?
Bunlar dörder aylık.
Evet. Ne, ne istiyoruz bunlara?
Üçer, dörder. Bunlar on bir tane toplamda.
Evet.
Bunlara seksen bin lira diyoruz.
on bir tanesi seksen bin lira. Pazarlık var yine.
Tabii ki.
Hiç fiyat veren var mı? Soran var mı?
Şu anda bir şey yok daha.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Nasip.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Bunu almışlar, soralım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi.
Kaça aldın bunu?
Bu yirmi beşe aldık abi. yirmi beşe on aylık.
yirmi beş. on aylık mı?
Aynen.
Maşallah ya. Tank gibi olur bu. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kaça bitti?
on bir buçuk.
on bir buçuğa bitti inek. Şu dört mala pazarlık var.
Abi kaç alak kurban olayım? yirmi altıya alak da gidiyor.
yirmi beş alayım da abi.
Abi yirmi beşe nasıl alayım kurban olayım? yirmi beşe bunları hesaplı olsa zaten bana bırakmazlar ya.
yirmi beş alayım demeyecek misin?
Yol gidecek halam oğlu, yol yol.
Değil mi?
Yol gidecek.
De söyle. Sen son alacağın parayı söyle.
De sen de sen. Abi sen diyeceksin kurban olayım.
Bir söyle bakayım baba.
Sen yirmi beşte.
Sen alayım da abi yirmi beşe.
Abi yirmi beşte kurban olayım ya.
İyi beş yüz doksan ver hadi. yirmi beş, yirmi beş buçuk lira.
beş yüzden.
Al adayı.
yirmi beşte abi.
Alayım da abi.
Abi yirmi beşte ya.
E yirmi beş deyince
yirmi beşe yapalım abi.
Abi zarar eder kurban olayım.
kaç alacaksın yirmi beş deyince?
Abi sen demez diyeceksin.
Kaç alacaksın yirmi beş deyince?
Sen demez diyeceksin.
Ya söyle.
Ama
Biz de geç.
Ya bir söyle kaç alacaksın?
malları pazar yirmi dört çağ. Hayırlı olsun.
Yok abi ya. Yok çıkmıyor.
Hadi.
Çıkmıyor abi yok.
Yordun kolum ağrıttı kurban olayım. Ne kadar taş oldun ya.
Abi bunlar doksan lira. Kurban olayım doksan olsa bunlar bize kalmaz.
Vallahi sana tek kelime buzağla yirmi beş lira aldın mı gitti mi?
Abi alamaz. Vallahi satamaz.
O zaman hayırlı olsun. Tamam tamam.
Alamazlar kurban olayım.
O zaman dokuz
Alabilsek sıkıntı yok.
Yok yapmayalım abi. yirmi beş lira.
Abi yirmi dört kağıt vallahi.
Ortası odur ya.
Masa sus tamam. Buçuk buçuk.
Ha sus.
Hayırlı olsun.
Alamam.
Hayırlı olsun. Nereye gidecek bunlar?
Gümüşhane Kelçit.
İki mal. İkisi yirmi dört bin beş yüze bitti değil mi? Şu iki tanesine de bir de şuna pazarlık olacak herhalde. Bakalım.
Abi
O satmakla bitirmedi, o almakla bitiremiyor.
Kendim aldım kardeş, sen ne yapıyorsun ya?
ya daha adam on iki buçuğa aldım dedim mi daha ya almayacağım ya da bırakacaksın yakasını ya.
Ha ya almayacaksın ya şuradan sağdan sağdan gideceksin o zaman ha.
Hayır öyle yani, bu işin kanunu odur.
Hadi bak. Özün almıyorsun, sağdan sağdan git.
Hı?
Sağdan sağdan soldan git.
Soldan gitsin abi.
Sağdan soldan sağdan soldan artık bu işi.
Ya dayı on iki buçuğa aldım hayvanı, on iki liraya verdin nasıl olacak?
<laughs>
Ha on iki buçuğa kendimiz aldık, on ikiye verdik.
Vereyim mi sen abi?
Zarar etti mi be?
Ya ki
Yo yo öyle bir şey yok dayı, ben koydan aldım, buradan mı aldım? Ne günü ya, bir buzağının parası günü olsa ne ben?
abi bunun adamlarla kapatacağım.
Vallahi sana buzağı on üç buçuk lira, on üç buçuk lira olur buzağı.
Ya yok yok.
on üç, on üç, on üçe yapalım.
Yo yo yapma yapma, on üç olmaz, veririm on üçe, yo yo.
Ben, ben size bir şey diyeyim ben. Şu genç adam bir şey dedi.
Abi satamadık vallahi satamadık.
Yo yo on üç olmaz olmaz, yo yo.
Ya şu genç adam bir şey dedi.
La abi zaten iki yüz ellisini yapmış diyor.
Kıracaksınız.
Tamam uymuyorsa alma abi o zaman.
Ya, ya uzatma on üç lira. Uzatma on üç.
Yok yok abi.
on üç.
Öyle değil öyle değil abi.
on üç.
Az dinle dinle.
Bu yamadır. Aa usta uzatma.
Yok yok abi alamam alamam.
on üç.
Az beni dinle.
Üzerine bir şey yok, iki yüz elli lira.
Hı?
on üç bin iki yüz elli yapıyor.
on üç bin üç yüz elli lira. Sana iki yüz elli kar.
İyi Hüseyin abi bırak sen on üç lira.
iki yüz elli kar.
on üç elli lira bırak.
Yok yok abi.
Baba boşuna hiçbir ustalık etmeye gerek yok.
Tamam.
Yani öyle yok iki yüz elli, üç yüz elli, on üç, on üç bin var ya.
Olmazsa alma abi o zaman.
Sana on iki bin, on iki bin yedi yüz elli liraya geliyor.
Tamam işi, işin razı işi, işin razı.
on iki yüz elli kar oldu mu
Yok yok.
Abi on üç elli lira.
on iki bin. Abi yok.
Tamam veremiyorum abi. La arkadaşım ona zaten iki yüz lira mazot
Al kardeşim.
Tamam o zaman sen kalk
yakmışlar ama.
Kardeşim on üç lira uzatmayın.
damarlarını seyret. Yok abi alamam kurban olayım.
Yok yok yapma.
Belki pahalı aldın ne biliyorsun muhtar sen de.
on üç elli lira o da sen tut.
Ya
Abi ben on
Yok yok
on üç.
üçü alamıyorum alamıyorum.
Cemal olmaz olmaz. Olmaz Cemal. Yok.
Abi yok yok alamıyorum.
Geliyordu abi. Sen gel abi.
Sağ olasın başım. Sen abi hesap numaranı ver.
Deminden vallahi kırmadım bak. Bak deminden kırmadım. O buzaları yirmi beş lira vermişlerdi.
Allah razı olsun.
Ben vermedim sana yirmi dört
Bu adam, bu adam
Sen abi
lira.
bizi kırmaz.
hesap numaranı bana ver.
Kamil abi.
Kırmaz bu adam para kazansa.
Ali.
Abi hesap numaranı bana ver.
Ali. Hesap.
Evet. Bu olmadı şunlar.
Tamam abi. Özün almaz tamam.
Abi alamam.
Şuna on üç bin beş yüz dedi. Hayırlısı. Şunlar abim almış.
Kalite.
İsim neydi?
Cemal Demirbaş.
Cemal abi nereye götüreceğim bunları?
Abi bunları satacağız burada.
Aldın satacaksın.
Aldık ha, aldık ekmek bulup satacağız.
Kaç aldığını sormayayım da kaça satacaksın?
Abi otuz sekize satacağız bunları.
Üçünü.
He, kırk ist-, kırk istiyoruz da bunlar da sekizer dokuzer aylık.
Kaç aylık bunlar? Dişi mi?
Dişi, üçü de dişi.
Üçü de dişi.
Evet abi. Sağ olun.
Hayırlısı al sat.
Sağ ol.
<laughs> Ne güzel iş.
Teşekkürler.
Bitti bu.
Yedi yedi.
yedi.
Maşallah baksana bu işe.
Hayırlı olsun. Arkadaşlar burada da yerli kara sığır var. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biraz morali bozuk. Piyasa durgun diye.
Evet. Aynen.
Üzgün duruyor ama yapacak bir şey yok şu anda.
Tabii.
Bir buçuk yaşında değil mi bunlar?
Evet, bir buçuk yaşında.
Ne istiyoruz bunlara tane?
Bunun tanesine e, on dört lira diyoruz.
on dört bin lira diyoruz. Fiyat veren var mı hiç? Soran var mı?
Soran pek yok bu hafta.
Malına göre değişiyor.
Evet.
İnşallah satar. Şöyle de göstereyim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah, sağ ol.
Kırşehir'e mi gidiyorsun?
Evet.
Kaç tane aldın?
on beş.
on beş. on iki aylık mı hepsi?
Buyur. Bunlar birer yaşında.
Kaç ay?
Bir buçuk yaşında var.
on iki aylık. Kaça bitti hepsi toptan?
Üst üstesi yirmi altı bin sekiz yüz lira.
Evet, şöyle de alayım görsün arkadaşlar.
Üst üstesi yirmi altı bin sekiz yüz lira.
Evet, tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar, kazasız belasız.
Teşekkür ettik.
Ben de çek dayı, çeken kardeşler hayırlı olsun diye.
Şunun ne bu?
Bu firmanın ismi.
Tamam, çektik. Hadi bakalım tekrar. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyisin? Bunlar senin mi?
Bir arkadaşım.
Maşallah diyeyim ya. Canlı kaç kilo bunlar?
Abi bunlar gebe.
Hmm. Ne istiyoruz bunlara?
Kesimlik değil. Bunlar otuz.
Tanesine?
Tanesi.
Tanesine otuz bin lira. Maşallah diyelim. Hayırlı olsun diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz. Eyvallah. Kelkitli yine soruyor buraya. Şunlara ne istiyor bakalım. Ne istiyor bunlara?
altmış iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane altmış iki bin lira.
Evet.
Kelkitliler vazgeçti bak.
Yok gelirler abi.
Görür görür. <laughs> İşi de gırgıra vuruyorlar ha. Hayırlısı olsun abi, inşallah satarsın. Çarşı pazarım olsun, işin gücün rast gelsin. Ekrana çıkmak istemiyor.
Getir abi çık ekrana çık. Çık be.
Çaktırmadan çekeyim onu.
Adem gelin.
Aha çektim.
Çek çek çek.
Yaşar abi bunlara ne istiyorsun? Vermiyor. Fiyat da vermiyor ya.
Piyasa, piyasa çok kırgın olduğu için şey etmeye, konuşmak istemiyor abi.
Yani.
Aytekin abi.
Vallahi ne, niye fiyat vermiyor? Yaşar abi bunlara ne istiyorsun?
Hey yavrum be. Yaşar dedeyi konuştu şöyle ha.
Konuşmadı. İnat etti, konuşmuyor.
Reddetti.
Üç tane malı var şurada. Danaları iki yaşında. Üçüne yüz on beş bin lira dedi yani.
Evet.
Pazarlığı da var tabii.
Evet.
Ben namerdim, başkası olsa ben, ben onlar da karışmaz.
Sermayesini biliyor.
altı bin sekiz yüzden ne yapıyor abi?
altı kere dört yirmi dört. dört sekiz otuz iki, yirmi yedi bin iki yüz.
Evet, vallahi üç yüz milyon lira diyor abi.
Aynen. yirmi yedi lira.
yirmi yedi lira.
yirmi yedi lira.
Hayırlı olsun. Tamam Erkan abi.
Hayır.
Erkan abi.
Hayır.
Bin lira.
altı bin yedi yüz elli sene geliyor.
altı bin yedi yüz elli sene gelir. Tamam şimdi. yirmi altı iki yüz elli
yirmi yedi milyar iki yüz yirmi yedi milyar. Millet bir şey yapmış. Bırak uzatma ya.
Bak el adama karışmaz bu adamla abi, bunu bil.
Araba alacak mı araba?
Şunlara mı pazarlık?
He?
Şunlar mı?
Dört tanesi.
Dört tanesi kaça bitti?
Hadi mikrofon sen de konuş.
yirmi yedi. Abiye verdik işte abi, hayırlı olsun. altı yedi yüz elliye gitti.
Anladım.
Benim dediğim gibi oldu. Seni kırmadık abi. Bir daha sen de bizi kırma.
Burada da üç tane inek var. Kısır. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ olsun. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Uzun bir aradan sonra çekimlere döndük tekrar.
Aynen, sizi izliyoruz abi.
Allah razı olsun. Bak, abim de orada. Ne yaptın? Sen de sattın mı? Aldın mı?
Yani bunlar bunlar.
Tamam dur.
Kalite bizde.
Tamam. Bu ineklere ne istiyorsun?
Abi bunlar kısır inek, gerçek on altı buçuk abi, on dört buçuk, on altı buçuk.
Şu da on dört buçuk. Evet. Hayırlısı inşallah satarsın.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir de şu dayımın ufaklığı da çekelim. Oğlan mı?
Evet, Mustafa.
Hadi bakalım.
Abi çok sağ olasın.
Sen de sağ ol. Ee, yine karşılaştık.
Karşılaşmıyorsun, gelmiyorsun. Ben her gün buradayım. Haftada bir gün var.
Ben biraz ara verdim.
Ara verdin değil mi?
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara mı?
Ha.
Bunların dört adeti elli yedi kağıt.
Bir,
elli yedi. Şunun da üç adeti altmış üç kağıt.
O zaman ne olmuş oluyor? yüz yirmi olmuş oluyor. Bunların hepsi yüz yirmi bak. Üçü altmış üç.
Tamam. Şunlar üçü altmış üç.
elli yedi olunca on dört bin iki yüz elli şer.
Tamam. Allah'a emanet, görüşürüz.
Kalite bizde, kalite.
Tamam.
Ha şaşırmayın, doğru gelin, doğru alın malınızı.
Tamam. Seni burada bulamazlarsa çubukta bulurlar.
Şöyle el sallıyor.
Arkadaşlar burası biliyorsunuz Erdoğan abi var, inek satan. Kendisi yok ama dört tane buzağı bırakmış gitmiş buraya. Bunlara ne istiyor? Ne istiyor bunlara?
Sattık abi. Sattık.
Sattı mı?
Evet.
Ya onun bir satışını yakalayamıyorum ha. Ne zaman gelsem malını satmış oluyor. Kaça bitti?
kırk bin.
kırk bin lira üçü. Ama buzağlar da güzel yani, Allah var. Şöyle gidelim, şuradakileri de Yozgatlılar toplamış ha.
He abi gel beraber topladık.
Bak arkamızdan nasıl sırtıyor.
Onlar, onları biz izah edelim size.
Tamam. Yozgat da kapandı var ya.
Fiyatlarını. Efendim? Yozgat pazar kapandı değil mi abi?
Yozgat'ta. Aha.
Şaptan dolayı.
Aynen. Bunlar da Yozgat'a gidiyor.
Bunlar Yozgat'a gidiyor abi, evet.
Selamun aleyküm. Kaç tane? Kaç tane var?
Bıçak yok abi, otuz yedi.
otuz.
Aldın mı otuz yedinin üstüne? kırk mı aldın?
kırk tane.
Hangileri aldın? Hangileri aldın?
Kaç aylık bunlar ya? on iki aylık var mı? Karışık. Hepsi düve. Kaça bitti bunlar? Hesap yapmadık diyor. Ortalama kaç lira?
on altı.
on beş, on altı, on yedi. Yüklenecek gidecek birazdan.
Evet, yüklenecek tıra gidecek Aytekin Bey.
Aynen. Hayırlı olsun, kazasız belasız.
Bıçak yok. Sağ ol abi, teşekkür ederiz abi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah'a emanet, işin rast gelsin abi. Sağ ol Aytekin abi.
Eyvallah. Buzağı dişi mi? Dişi mi? Pazarlı da var.
Bir buçuk demedim abi. İki dedi. Tamam yirmi sekiz dedik.
yirmi altı buçuk diyorsun sen.
Hayır abi, yirmi altı lira.
Abi. Güle güle. Ona buraya bak. Yok yok her Murat abi.
Murat abi yirmi altı lira. Ben yirmi sekiz lira olur dedim.
Ha sen yirmi sekiz ha yirmi sekiz milyar diye sandın. Sen ne veriyorsun abi?
Yok hayır.
Ya bin lira verdiydim.
Ha ben bir buçuk üstü hesabı.
Baba. İneği biz yirmi altı liraya biz almadık, bunu aldı mı?
Hayır değil.
Al oğlum.
İneği çözmeden bu elime verdiler, beş yüz lira veriyor muyduk karına?
İyi Mustafa kurtarıyorsun.
Buraya geldik bin lira.
Ben abi bu ben yanlış söyledim hani inek zaten çıkıyor Murat abi.
Kurtarıyoruz diye bir şey yok ya. Yok baba yok yok.
Murat abi.
Her gel bak. Her geldiğinde buraya beş yüz lira bu ineği verdi bak.
Abi misafirsin inek çıkıyor bak.
Kim var ki? Misafirize kardeşim. bin lira dedin, bin lira verdik. Sen geldin.
Mustafa bir buçuğun altı.
Ya abi ben de yan ben zaten yanlış söyledim. İnek güzel çekiyor Murat abi.
Mustafa lafı
Ya abi.
Baba.
tamam.
Yok kardeşim.
Sen de bak lafından şey
Bir buçuk dur. Abi sevindiğin gibi bu inek sağlıyor.
Baba. Bir buçuk. Bir buçuk dur. Bak. El salladım.
bin iki yüze iyi Mustafa.
Ha.
Abi Murat abi çıkamıyor. İki gibi vallahi çıkamıyoruz abi.
Ha. Ha.
Allah için konuşalım ya.
Bir buçuk için sen
Yok yok. Tut elini sen.
Ya inek çıkmıyor.
La arkadaş yok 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 sen lafı ben senin için senden de bak la Allah rızası için ne senin için yapıyorum ne için yapıyorum kardeş.
Baba ben sen buraya bak. Bak bak. Lafın üstüne geleceğim. Ha. Tamam.
Allah rızası için yapıyorum bunu. İki tarafa da laf masaya gelmesin.
Allah razı olsun.
Mustafa da yani bir buçuk milyondan alıyor satıyor. Mustafa bir buçuk yerine koyuyorsun bin dört yüz alıyor.
Abi.
Dur dur.
Abi, abi yürü kesme.
Yüz kağıt da vereceğim de. Bak verin de verin yüz kağıt.
Kardeşim bunda da vardı bayır ya.
Yüzünü ha.
Hayret bir şey ya.
Güle güle aynı. Bu adam da dışarıdan ekmek yiyecek.
Hayırlı olsun.
Güle güle para kazan abi.
Ha, güle güle aynı bu. Mal iyi mal. Laf masaya gelmesin.
Bunlara gelmesin.
Mal kalite abi, bak mala.
Ha.
Bak ithal bak.
Birinci sınıf mal.
Çek abi.
Gelmesin her şey satın be.
Kaçma.
Şöyle.
Geldin.
yirmi yedi bin beş yüze bitti.
Kardeşim ben seni geri buldum. yirmi altı buçuğa doğa bıraktı, sen beş yüz aşağı aldın. Ben sen aldım. Ben buraya geldiyse
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra videomu Kastamonu'da çektim. Kastamonu merkezde kurulan bir pazar. Ee, geçen yıllara ve daha önceki zamanda çektiğim videolara istinaden pazar durgun. Ee, insanların sıkıntıları var. Sonu hayırlı olur inşallah bu hayvancılığın. Ee, kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize tekrar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.